Sizlerle rüya tabirlerinizi buluşturan Rüyanın Dili web sitesinde de okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan ve yorumlardan sayfamıza kolaylıkla ulaşın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüyada bulaşık görmek maddi ve manevi sıkıntılara işaret eder. Rüya sahibinin zor günler geçireceğine ve kendini kötü hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda planların ve hesapların bozulacağına işaret eden rüya, parasını kontrol edemeyeceğine dikkat çeker. Bu yüzden günden güne para kaybedeceğine ve imkanlarının daralacağına delalet eder. Hatta parasını kontrol edemeyen rüya sahibinin yoksulluğa düşebileceğini işarettir. Bu yüzden hayatına çeki düzen vermesi gereken kişinin bazı atılımlar yapması gerekir. Rüyada kirli bulaşık görmek. Rüyada kirli bulaşık görmek tembelliğe işaret eder. Rüya sahibinin sorumluluklarını yerine getirmediğini işarettir. Bu yüzden zorlu günler geçireceğine ve sıkıntıların ailesini de saracağını işaret eder. Kendini daha da kötü hissedecek, beklentileri yerine gelmeyecek ve umutlarını yitirecektir. Hatta insanlar tarafından yargılanacağına ve çevresindeki insanların rüya sahibinden bir bir uzaklaşacağına delalet eder. Rüyada bulaşık yıkamak. Rüyada bulaşık yıkamak bazı sıkıntılara işaret eder. Rüya sahibinin yanlış kararlar vereceğine ve sıkıntılar yaşayacağını işarettir. Özellikle işinde yapacağı bir hatanın maddi kaynaklarının tükenmesine neden olabileceğine dikkat çeker. Bu yüzden harcamalarına dikkat etmesi ve israftan kaçınması gerekir. Aksi halde elindeki her şeyi kaybedeceğine işaret eder. Rüyada bulaşık durulamak. Rüyada bulaşık durulamak, mutluluk ve huzurun hayatına hakim olacağını işaret eder. Dilediği gibi bir hayat yaşayacağına ve isteklerine ulaşacağını işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi rahatlığa işaret eden rüya, işlerini başarıyla tamamlayacağını işarettir. Ayrıca parasını kontrol eden rüya sahibinin maddi kayıplardan kurtulacağına ve zarar etmeyeceğini işaret eder. Rüyada bulaşık suyu görmek. Bulaşık suyu görmek huzura işarettir. Rüya sahibinin borçlarından ve sıkıntılarından kurtulacağına, geçmişin yüklerini sırtından atacağını işaret eder. Ayrıca hayatına yeni şeyler katacağına ve kendini geliştireceğini işarettir. Bu sayede maddi ve manevi kazanç elde edeceğine işaret eden rüya, her şeyin daha iyi olacağına dikkat çeker. Aynı zamanda yeni iş kapılarının ve fırsatların habercisidir.
Rüyada bulaşık deterjanı görmek. Bulaşık deterjanı görmek, dileklerine ve isteklerine ulaşacağını işaret eder. Rüya sahibinin hayallerini gerçekleştireceğine ve güzel bir hayatın kapılarını aralayacağını işarettir. Hatta günden güne düzelen hayatının güzellikleri de beraberinde getireceğini işaret eder. Bu sayede mutluluğunun artacağına ve emeklerinin karşılığını alacağına işarettir.